I really think you should.
Herkese merhaba arkadaşlar. İstediğiniz çektiğim tanıtım videosu arkadaşlar şu an karşınızda olacak birazdan hesap. Arkadaşlar çok istediğiniz çek çek çek. Tamam dedim. Oyunun en iyi hesabı birazdan sizlerle arkadaşlar. Cidden tartışmasız. Kendime güveniyorum yani bu konuda. Tuna abiden hariç tabii ki. Yani benim hesabım senden iyi diyen varsa gelebilir, söyleyebilir. Bu ego değil. Sadece oyunun en iyisi olduğunu belirtiyorum hesabın. Hesapta arkadaşlar söylemeyeceğim süresi sayısını. Ee, şimdi kişisel şey gösterelim ya. Şunları gösterelim arkadaşlar. Şunları gösterelim hızlı hızlı. Bir saniye arkadaşlar, videoya geçmeden önce videoyu böldüm, kusura bakmayın. Arkadaşlar e, Facebook'un yetkili kanalı O S Games. Bu kanalda arkadaşlar neler yapılıyor onları belirteceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu kanalda e, şanslı gün, yani nasıl desem size, mesela şanslı gün sadece Panik'te oran yükseldi. Bunların bilgisi veriliyor arkadaşlar size. Ödeme etkinlikleri olsun, hangi silahla gelecek, güncelleme hakkında bilgiler, hangi silah oyuna gelecek, gelmeyecek, gidecek, hangi map gelecek, bunları söylüyor size arkadaşlar. Arada bir canlı yayında, ondan sonra canlı yayında kod dağıtılıyor, yüz altın kodları, hero kodları falan dağıtılıyor arkadaşlar bu kanalda. Bu kanala gelip arkadaşlar yapmanız gerekenler abone olup bildirimleri açıp sadece video bekleyeceksiniz. Video videoya girip arkadaşlar durdurup bir like atarsanız çok güzel olur arkadaşlar. Bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz ve YouTube e, kanalda da O S Games kanalında şu an devam, et, devam etmekte olan sizden gelenler etkinliği var arkadaşlar. Videonuzu çekin, kanala yükleyin. E, gelin video linkinizi şu videonun altına. E, hangi video? Bir dakika, bu değil. Bu videonun altına arkadaşlar kanalınızla birlikte o videonun linkini atın arkadaşlar. Buradan görecekler, alacaklar. Ben katıldım da arkadaşlar, şakasına katıldım ben. Buradan alacaklar arkadaşlar, hoşuna gidenleri paylaşacaklar ve paylaştıkları zaman sizin hesabınıza ödüller gönderilecek arkadaşlar. Kanalın amacı bu. Biraz uzun oldu tanıtım, kusura bakmayın. Şimdi videoya geçip iyi seyirler. O S Games kanalına abone olmayı unutmayın. Çok güzel çekilişte gelecek kanal hakkında. İzleyin ve takipte kalın arkadaşlar. Videoda görüşürüz. Merakınız varsa giderilsin bu konudan yana. Çünkü ben buraya fazla sevmem arkadaşlar. Önemsiz geliyor bana buralar. Ee, kişisel mod filan, civciv modu, P K'da filan beşin zaten. beş mi? Aynen beş arkadaşlar. Bu kılıç filan, mutantım iyi biraz zaten. Mutant atılıyor hesapta genellikle.
Yani arkadaşlar artık cidden oyuna giremiyorum. Çünkü bazı arkadaşlarım anlıyorum, seviyorsunuz beni ama cidden bana oyun oynatmıyorsunuz ya. Biraz insaflı davranın bana. Cidden oyun oynayamıyorum yani. Öyle böyle değil. Yazmalarınızdan dolayı falan cidden çok zor oluyor oyun. Ee, arkadaşlar hesapta bir kutsal şövalye var, dönüştürdüm arkadaşlar biçimine. Şeytani. Hızlı hızlı geçeceğim. Hayalet subay bir tane yeter. Dört tane ikiz hayalet. Bir kutsal şövalye burada var. Birisini dönüştürmüştüm zaten. Dört tane molon var arkadaşlar. Beş tane de birisini dönüştürdüm. Şeytani şövalye yaptım. Üç kıyametimiz var arkadaşlar. Ee, iki balok, altı tane de yaş var arkadaşlar hesapta. Toplamda yirmi üç tane hero'muz var arkadaşlar. Cehennem oraya filan arkadaşlar. Sadece panik zaten full. Golden Hammer zaten kaç tane olduğunu şimdi birazdan göreceksiniz. iki tane çift zerli, üç tane altın balta. üç tane duvar yüzü arkadaşlar. <laughs> üç tane bomba şu an golden patlayıcı. beş piton. üç golden hammer var arkadaşlar hesapta. Burası böyle yok edici filan arkadaşlar. Bunları görüyorsunuz zaten. üç tane Nepal var arkadaşlar. Hesapta üç tane Nepal var. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz yani arkadaşlar. Bu setler tamam arkadaşlar. Buradaki sette görüyorsunuz. Kapatalım. Ee, buz bombası arkadaşlar. Bu son seviyeye kaldı. Bir seviyesi kaldı. Onu da açacağım yakında. Bu cehennem kayaya bunu son seviye yaptım. Tanıtım isterseniz bu yorumlarda belirtirseniz yeterli. Bunun potansiyelini değiştirdim zaten. Hemen üst tarafta kartta var. Nasıl değiştirdim göre izleyebilirsiniz oradan. Akkedi Craft. Bunun potansiyelini de değiştirdim arkadaşlar. iki bin yedi öldürme yaptım. Fazla bir farkı yokmuş arkadaşlar. üç tane onur patlayıcı, üç tane onur bayat arkadaşlar. Öfkeli filan. Öyle zevk aldım bunları zaten. Bu arada fazla bir şey yok arkadaşlar. Hiç kullanmadım silahlar. beş tane onun Nepal var arkadaşlar hesapta. İki, bir tane onun Onur M dört avyonu var. Bir tanesini dağıttım arkadaşlar. Canım sıkıldı. Akkiye Onur iş bitirici beş bin altın etkinliği vardı. Oradan geldi arkadaşlar. Soracak olursanız. Z P K siyah yıldız. Bu da oyunu tek bende var şu an. Tuna abi var. Ha, Tuna abi saymayın. Tuna abiyle beni kıyaslamayın arkadaşlar. üç tane elmas kılıç mı? dört tane elmas kılıç var arkadaşlar hesapta aynen. Pluto, M dört abi başı yatar. Şu set var arkadaşlar. üçü var. Tabancası yok onun, almamıştım. Civciv bombası aldım ama daha kullanmadım arkadaşlar. Geçen aldım ya videoda. O videoyu yukarı kayıta koyacağım. Aldım ama daha kullanmadım yani ki. Birazdan deneyim onun nasıl bomba olduğunu. Sopa etkinlikten geldi. Oyunun kendisi beleş verdi zaten biliyorsunuz. Ee, bunlar zaten iki tane O T S şeker var arkadaşlar hesapta. Yani çoğu silahların iki şey tane falan var.
Görüyorsunuz ya, anlatmaya gerek yok. Uzun sürecek video. dört tane umu çiftelesi var arkadaşlar. Videoda aldım. iki tane Bayat'ta doksan iki var arkadaşlar hesapta. dört tane çift elli diş var. Kabak bombası üç taneymiş arkadaşlar. Ya arkadaşlar şu çift mal için ne uğraşıyorduk eskiden şöyle oyunu üç dört yıl önce ya. Şimdi yüzüne baktığımız yok tabii ki. üç tane şeker patlayıcı, fantastik gel, M G üç temizleyici filan. iki sapan, iki siyah beyaz, iki sikaş, galaksi. dört pit colt var arkadaşlar. kırk yedi flame, kırk yedi silver, kırk yedi. Arkadaşlar geçen de beyazdan kırk yedi flame çıkarttım. Heyecanla yanlışlıkla tekrar kazanmak istiyorum dedim ya. Ya nasıl zoruma gitti var ya. Öyle gitti boşa ya. İkincisi gelecek yine güzel. Asker baltası ödeme etkinliğinden geldi zaten. Çoğu silah ödeme etkinliğinden aldım arkadaşlar. İki tane on beş S var. İki tane de şu ötekinden vardı ya. Onlar ne deymiş? Onları kaçırdık ama gözden. Onlar ne deymiş ya? Ha bu da varmış arkadaşlar. İki tane de bundan var. Bunu gözden kaçırmışım ben. Kusura bakmayın. Toplam arkadaşlar yirmi sekiz yirmi dokuzuncu sayfada üç süresizimiz var. üç yüz on dört günlük e, kıyamet davası, yüz on dört günlük balrog, seksen sekiz günlük ikiz, kırk iki günlük Thunderage. Ha bunlar zaten görüyorsunuz altı yüz altmış dokuz gün, iki yıllık, üç yıllık silahlar var arkadaşlar hesapta. Ee, hiç şöyle bir geçelim. bin yüz yetmiş dört günde bu varmış, Colt var. Buraya kadar süreyi sayabilen varsa arkadaşlar cidden helal olsun. Tuğlalara bakın ya. Almışım vallahi canım sıkıldıkça yumruklara bakın. Buradan tüfekle hızlı hızlı geçelim arkadaşlar hemen. Biz sıkılmadan tanıtım şöyle güzelce bir yapalım. İnşallah sıkılmıyorsunuzdur. E buraya kadar izlediyseniz hemen alt taraftan sağdan videoyu beğenin arkadaşlar ya. Soldan da abone olun. Ne güzel olur. Şöyle hemen hızlı geçelim. yedi sayfa bundan varmış arkadaşlar. dört sniper. Bu iki zahret sniper'da geçiyor arkadaşlar. Burası böyle. Şunu daha hiç kullanmadım ya. Ee, evet. Başka bir işimize. Yani dört sayfada sniper var. Evet, maşallah. Tam da işlere bak. Bu sayfada böyle arkadaşlar. Var mı başka? İki de burada varmış. üç sayfa burada. üç tane duvar yüzü. Ne yapacaksın bilmiyorum. Burası da böyle arkadaşlar.
Evet, üç tane golden hamburger. Bir tanesini muhtaçlıkların zamanında bunun. Şimdi üç tane var hesapta. Burası da böyle. Tabancalara bakalım arkadaşlar. Hayalet var. İkinciyi almayı düşünüyor muyum? Düşünüyorum. Bakarız. beş piton filan. Adam mancana filan arkadaşlar. Kaç sayfa? altı beş sayfada bundan varmış. Uçak beş sayfadan fazla herhalde ya. iki çift elli, üç altın balta, asker küre, altın külçe, üç Nepal. Hey baba maşallah. beş onun Nepal. üç lazer kılıcı, dört çift elli diş. Ey Allah'ın Allah. Niye almışım ben bu kadar? üç patla hiç yok oldum. Uçuğumda yok oğlum. Şu civcivi unutmadan donatayım ya. Şurada dursun. Onu unuturum yoksa ben kullanmayı. Karakterlerimize geçelim arkadaşlar. Video zaten sekiz dakika oldu. Hızlı bitireyim de sıkılmayın siz. Cindi, Penny filan arkadaşlar. Zaten karakterlerin yerden çok süresiz bende. Hemen hemen hepsi var diyebilirim size sadece. Burada oyunu sattığı karakterler tabii ki. Oh. Söylemeye gerek yok adlarını zaten arkadaşlar. Görüyorsunuz siz. İkinci kanatta bu. Açılıyor mu bu? Bir dakika. Açakta biraz bunda kalsın. Döndürelim. Depoya gelelim. Şöyle hemen şuraya kadar gelelim. Bugünlük burada bu kadar arkadaşlar. Eşyadan da zaten çok fazla söylediler arkadaşlar. Siz tek tek bakarsınız. Ben saymayıp sizi sıkmayayım daha fazla. Şundan bir doksan günlük daha almam lazım. Bitmek üzereymiş. sekiz yüz beş gün. İyi ya. Şuna bakın kaç tane arkadaşlar ya. Hmm. bin üç gün. Burası da böyle arkadaşlar. Şimdi ben buradan size X laboratuvardan kaç tane şeyim olduğunu göstereceğim. bin altı yüz seksen tane genel parça, üç bin on iki tane de silah ölçüsü, altı yüz on dokuzda dağıtma paketi var arkadaşlar hesapta. Ben şundan bir tane daha alsam mı ya? Değişmesini beklesem. Yok, çift elli dört tane miydi? Evet. Ama çift elli beş tane yapak. Çift elli beş tane olsun. Tümü diyelim ve hesabımızdaki süresiz sayısı ve şimdi ben orada gidene kadar iki yüz yetmiş altı mı iki yüz yetmiş yedi mi öyle bir şey arkadaşlar ya, tam sayısını bilmiyorum ben. İnanın ki ya. yirmi sekiz çarpı sekiz, iki yüz yirmi dört, iki yüz yirmi sekiz. Ya arkadaşlar iki yüz yetmiş beş mi iki yüz yetmiş altı tane süresiz var. Oyunun en fazla süresizi bende. Bunun üstüne düşe düşe duruyorum. Benden fazla süresiz olan varsa çıksın söylesin. Sen benim süresim daha fazla desin. Tanıtımı çeksin. Yorum olaraktan yapsın. Aman ne diyeceğim. Oyunun iyisi sensin. on birdeyim. Yakında sıralamalar yükselecek yavaş yavaş. G P'de dokuzdayım. Bunları göstermeye gerek yok arkadaşlar. Hesabım böyleydi. Ee, severek yaptım yani. Pişman mıyım? Değilim. Güzel hesap. Ha bu arada O S Games takımına alınmadı arkadaşlar. Herkesi bekleriz. Takıma başvuru yaptığınızda lütfen bekleyin. Hesabınız incelendikten sonra takıma alınacaksınız arkadaşlar. Kim olursun ol ama yeter ki adam ol. Başka bir sıkıntı yok yani. Neyse arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın ve kanala abone olun arkadaşlar. Bay bay. Seviyorum sizi.